Merhaba, Happy with Çetin kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün mutluluktan bahsedeceğiz. Yalnız düşünce piramidinin en üstündeki felsefecilerin mutluluk hakkındaki görüşleri, nasıl mutlu olunura dair ulaştıkları sonuçlar ve tavsiyelerden bahsedeceğiz. Altı büyük düşünce insanının mutluluk üzerine tavsiyeleri. Mutluluk tanım olarak hazla birleşmiş derin bir esenlik duygusu olarak tanımlanıyor bu ilginç doğası. Diğer yandan mutluluk, merak, hayranlık ve deneyimleme kabiliyetimizle doğru orantılı bir şey. Mutluluk dışarıda aranılacak bir şeyden çok içeride var olan, yani içeride aranması gereken bir duygu. Velhasıl düşünce piramidinin en tepesindeki büyük düşünürlerin, felsefecilerin mutluluk üzerine düşünceleri, vardıkları sonuçlar ve tavsiyeleri şunlar. bir. Aristo'ya göre. Platon'un öğrencisi Aristo çok geniş düşünce skalasının yanında yaşam, erdem ve mutluluk konularında da ciddi düşünce sistemleri oluşturmuş ve sonuçlara ulaşmış. Aristo, eudaimonia olarak adlandırdığı mutluluğu akıl, erdem ve derin düşüncenin ayrılmaz bir parçası olarak tanımlamış. Yani kişilerin ancak bunlarla akıl, erdem ve derin düşünce yoluyla gerçek ve kalıcı mutluluğa ulaşabileceklerini söylemiş. Yani o mutluluğu bir histen çok bir yaşam tarzı olarak tanımlamış. Yani Aristo'nun mutluluk formülü şu: kişi kendini gerçekleştirmelidir. Var olmak için bu dünyaya geldiği sebebi bulmalı ve her gün sahip olduğu erdemleri geliştirmeye, bir üst seviyeye çıkartmaya çalışmalıdır. Velhasıl her gün alıştırma yaparak kendini ve erdemlerini, iyi özelliklerini bir üst seviyeye taşıyarak gerçek mutluluğa ulaşabilir. O halde iyi özelliklerinin bundan sonrasında üzerine git. Erdemlerin farkına var ve bunları her gün geliştirmeye çalış. Akıl, erdem ve derin düşünceyle mutluluğa, kalıcı mutluluğa ulaşabilirsin. İkinci filozofumuz daha önce Stoa yöntemi adlı videoda da bahsettiğimiz Kıbrıslı Zenon. Yani Stoa felsefesinin kurucusu olan Kıbrıslı Zenon'a göre kalıcı mutluluğun formülü ilk önce doğayla uyumlu bir şekilde yaşamak ve sonra da ölçülü, basit, minimal, sade yaşamaktan. Yani ona göre doğa insana nasıl yaşaması gerektiğini gösteren bir kılavuzdur. Ve insan ancak doğayla uyum içinde olduğunda, doğayla denk düştüğünde mutlu olabilir. Özet olarak Zenon ve Stoa felsefesinin mutlulukla ilgili görüşleri şunlar. bir. Dünya son derece öngörülemez olaylarla doludur. Bunların başına geleceğini, gelebileceğini kabul etmek gerek. Başına geldiğinde neden başıma geldi, kimsenin başına gelmiyor dememelisin. Herkesin başına geliyor. Velhasıl bunu kişisel olarak algılamaması. İkincisi, mutluluğunu kontrol edilemez olaylara endekslemeyi bırak ve hayatın büyük oranda kontrol edilemez olaylardan oluşturduğunu kabul etmek gerek.
Senin kontrol alanın var. O videoda da söylediğimiz gibi senin kontrol alanın var. Bu alanı genişletmek için elinden geleni yapmalısın ama hayatındaki kontrol edilemeyecek bölge çok büyük. Ve dışarıdaki bu olaylara kontrol edilemez bölgeye mutluluğunu endeksleme. Daha küçük çapta ve hatta içine doğru bakarak mutluluğu bulmaya çalış. Üçüncü olarak Zenon şunu söylüyor. Mutsuzluğun asıl sebebi mantığımız yerine içgüdülerimiz ve duygularımıza anlık olarak yenilmektir. O da Aristo gibi mantığın daha ön planda olması gerektiğini söylüyor. Bu aşamada hislerimiz ve duygularımızın o ani inişli çıkışlı durumlarına endekslememek gerekiyor. Bunlar çok geçici ama mantıkla kuracağın, içine dönerek bakacağın mutluluk daha kalıcı ve daha evrensel bir yapıya sahip. Dördüncüsü çok önemli. Zenon diyor ki bir erdem ya da ideal için yaşamak en büyük mutluluk sebebidir. Hayatın bir amacı olmalı. Her sabah kalkmak için bir nedenin olmalı. O neden için uyanmalı, o nedeni gerçekleştirmek üzere hazır olmalısın. Velhasıl kendini gerçekleştireceğin o neden seni en fazla mutlu edecek ya da mutlu edecek tek şeydir belki de. Sonrasında sen mutluysan ailen mutlu, çevren mutlu ve herkesin mutlu olma ihtimali ancak böyle var olabilir. Üçüncüsü Nietzsche'ye göre mutluluk. Nietzsche yine farkını burada ortaya koyuyor ve direkt bodoslama konuya biraz olumsuzca dağılıyor. Zira nihilist felsefenin kurucusu olan Nietzsche mutluluk arayışını zayıflıkla ilişkilendiriyor maalesef. Bir yandan da haklı. Zira ona göre huzurlu ve endişesiz bir yaşam sürme arzusu hayata daha büyük anlamlar yükleyemeyen vasat insanların harcıdır. Yani hayatta daha büyük şeyler var diyor. Daha büyük anlamlar yükleyebilirsin. Tek amacın mutluluk peşine koşmak olmamalıdır. Belki de haklıdır. Zira o mutluluğu anlık ve geçici bir haz duygusu olarak tanımlıyor. Uzun süreli mutluluğa ise ideal tembellik olarak bir isim bulmuş. Yine de bir mutluluk tavsiyesi var. O buna memnun bir hayat diyor. Ona göre insan öncelikle kendi fikirlerini, özgürlüğünü ve iradesini savunarak, bunlara karşı engellerle mücadele ederek, ki bugün ülkemizdeki durum bir mücadele durumuna düştü. Bir mutsuzlukla alakalı, bizi mutsuz eden insanlarla bir mücadeleye dönüştü. İşte bunlarla mücadele ederek insan gayet memnun bir hayat sürebilir. Yine mutlu demiyor ama memnun bir hayat diyor en azından. Nietzsche'nin bu olumsuz tavrından biraz daha olumlu bir yöne, Buda'ya dönelim. Buda için mutluluk kavramının anahtar kelimesi yolculuk. Yani mutluluk nihai bir hedef değil, bu hedefe giderken yoldaki memnuniyettir. Yani asıl mutlu eden yolculuktur diyor. Dolayısıyla mutluluğa ulaşabilecek bir hedef tanımıyla yaklaşmadığın için asıl önemli olan şu an ve burada yaşıyor ve yol alıyor olmandan mutlu olman gerektiğinden bahsediyor. Şu anın güvenli mutluluğundan haz alma ihtimalin daha yüksek. Beşinci filozofumuz Kierkegaard.
O Buda'nın düşüncelerini bir adım öteye götürüyor ve sonuca ulaştırıyor. O mutluluğun anı yaşamaktan, anın tadını çıkartmaktan geçtiğine inanıyor. Yani mevcut şartların getirdiği hiç bitmeyen ve bitmeyecek problemleri sürekli düşünmek yerine onlardan ders alarak onları birer deneyim olarak görmeyi tavsiye ediyor sana. Onlar için yas tutmak yerine bunların sana ders veren tecrübe kaynakları olarak düşünmen gerektiğinden bahsediyor. Seni daha ileriye taşıyacak basamaklar bunlar sadece. Ve Russell bu kuruntu sahibi insanlara şöyle söylüyor. Yaşam çözülecek bir problem değil, tecrübe edilecek bir gerçekliktir sadece. Önemli olan tecrübelerdir. Ve son olarak Henry Thoreau'ya göre mutluluk bir kelebeğe benzer. Onu yakalamaya çalıştıkça o şey kaçar. Yakalayamazsın. Amacın onu yakalamaya çalışmak ya da hayatını onu yakalamaya çalışmakla harcamamalısın. Zira sen ne zaman ki dikkatini başka yere verirsin, işte o zaman gelip omzuna konduğunu görürsün. İşte bu anlar en kıymetlileridir. O anları büyütmeye çalış. O omzundayken yaşadığın mutluluk anlarını genişletmeye çalış. O ufak tefek anlar her yerde var. Dışarı çıktığında, nefes aldığında bile o günün çok iyi olduğunu hissedebilirsin. O, o işte, o işte küçük mutluluk anıdır. Onu genişletmeye çalış. Hemen yok olmasına izin verme. O kelebeğin omzuna konduğu andır. Ya da yüzüne ışık ya da yüzüne güneş ışığı çarptığında belli belirsiz bir mutluluk hissedersin. İşte bu omzuna kelebeğin konduğu andır. Ya da bir çocukla oynarken, onu dinlerken hissettiğin huzur duygusu kelebeğin omzuna konduğu andır. O anları genişletmeye çalış. Sen hayatı yaşamaya devam et. Anların ama farkında ol. Zira o anlarda kelebeğin omzuna kendi kendine gelip konduğunu göreceksin zaten. Ve Thoreau son tahlilde bence videonun özetini yapıyor. Diyor ki mutluluğun formülü şudur. Basitleştir, basitleştir, basitleştir. Hayatı basit, sade ve minimal yaşa. Ne kadar az, o kadar çoktur. Hayatın daha çok olduğunu o zaman görürsün. Arın ve kendine ulaşmaya çalış. Ve abone olmayı unutma. Ve cumartesi görüşmek üzere. Hoşça kal.